Evet arkadaşlar, şimdi nicel araştırmaların en önemli veri toplama aracı olan bir anket formunun nasıl hazırlanacağı konusu üzerinde duracağız. Şimdi bu biraz hem böyle bitirme tezi yapan öğrenciler için hem araştırmacılar için biraz böyle gözde büyütülen bir konu. Halbuki çok basit. Şimdi şöyle yapılıyor genellikle araştırmalarda. İşte bir hazır bir ankete bakayım. Oradan kendi konuma uygun soruları beğeneyim, alayım. Ona göre birkaç işte 20-30 tane soru oluşturayım ve ben de bunu uygulayayım şeklinde. Bu yanlış. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Önce şimdi neyi araştırıyoruz bunu bilmemiz lazım. Bundan dolayı ben buraya rastgele bu derse özel bir konu belirledim. Ne konu? Kadına şiddet. Mesela ben bir yüksek lisans öğrencisiyim veya doktor öğrencisiyim, hiç fark etmez. Bir araştırma konusu belirliyorum kendime. Ne? İşte kadına şiddetle ilgili çalışma yapmak istiyorum. Şimdi anket sorusu şöyle hazırlanmaz. İşte ben kadına şiddeti araştırmak istiyorum. İnternetten gireyim, kadına şiddetle ilgili işte ne kadar anket yapılmış onlara bakayım, onların sorularından beğendiklerimi alayım falan. Öyle değil. Şimdi bak, burada önce hipotez ne demiştik? Hipotez konusunu konuştuk. Önceki videolarımızda var. Dedik ki bir araştırmayı yapabilmek için bize önce o araştırma ile ilgili bir ön çalışma yapmak, belli bilgiler edinmek gerekir. Sonra buradan elde ettiğimiz ön kabulleri test etmemiz gerekir. İşte bunlara ne deniliyordu? Hipotez deniliyordu. Şimdi kadına şiddetle ilgili ben gözlemlerimi yaptım. Bir sonuca ulaştım. Ne o? Kadına şiddet sosyoekonomik ve sosyokültürel şartların belirlediği bir olgudur. Şimdi bunu neye bakıyorum? Yani diyorum ki işte sosyoekonomik derken işte ekonomik şartlar kadına şiddeti belirler demek istiyorum. İşte sosyokültürel derken de işte eğitim düzeyiyle ilgili hususların kadına şiddeti etkilediğini ben ne yapmış oldum? Bu ön incelememde tespit etmiş oldum. Şimdi bu ne oldu? Bu tabii ki benim gözlemlerime dayalı bir bilgi olduğu için ne yapılması lazım? Test edilmesi lazım. İşte bunu nicel bir araştırma ile test etmek için bir anket formu hazırlıyorum. Burada örneğini yaptık. Tamamen bu derse özel. Burada geliştirdiğimiz sorular bunlar. Konumuz kadına şiddetti. Kadına şiddetten bir hipotez belirledik. Tabii ki bir araştırmada birden fazla hipotez olabilir. Ben şimdi burada sosyoekonomik dediğim için bu sosyoekonomik kadına şiddet sosyoekonomik şartların belirlediği bir olgudur dediğim için önce sosyoekonomik şartlarla ilgili sorular soruyorum.
Sonra da sosyokültürel şartların belirlediği bir olgudur ifadem içinde sosyokültürel. Yani ben bunu iki farklı şey yaptım. 3 soru ekonomiyle ilgili sordum. 3 soru da eğitimle ilgili sordum burada. Tabii bunlar daha fazla olabilir. Bu örnek olduğu için sadece bir fikir edinmek amacıyla bunu yaptım. Şimdi gelelim şimdi bu hipotezi test edeceğimiz anket formu nasıl oluşturulur kısmına. Şimdi şöyle bakalım. Şurası bir anket formu. Şuradaki yapmış olduğumuz tasarım. Şimdi anket soruları nasıl başlıyor? Her ankette hemen hemen böyledir. İşte cinsiyet sorusu sorulur, yaş sorulur, eğitim düzeyi sorulur, gelir düzeyi sorulur vesaire. Şimdi biz bu sorulara ne diyoruz? Bağımsız değişkenler diyoruz. Şuraya yazalım şimdi hemen. Değişkenler. Bağımsız değişken ne demek? Araştırmadan tamamen bağımsız. Yani bu soruları niye soruyoruz o zaman? Şuradaki hipotezle ilgili burada bir soru yok. Yani cinsiyetle hipotezimiz arasında bir bağlantı yok. Peki niye soruyoruz bunları? Çünkü şundan dolayı diyoruz ki bu hipotezimizde bizim ortaya koyduğumuz fikirler cinsiyete göre farklılık gösterir. Yaşa göre farklılık gösterir diyoruz. Bundan dolayı. Yani mesela şurada bir düşünce ortaya koyduk. Dedik ki ekonomik düzeyi yüksek ailelerde kadına şiddet azalır. Bu düşünceye katılma düzeyinizi işaretleyin dedik. Şimdi cinsiyeti sormazsam o zaman şöyle düşünüyorum demektir. Kadınlarla erkekler bu konuda aynı düşünüyor. Halbuki belki erkekler farklı, kadınlar bu konuda farklı düşünüyor olabilir. İşte bu cinsiyetler arasındaki farklılığı tespit edebilmek için ne yapıyoruz? Cinsiyeti soruyoruz. Sonra yaşa göre değişebilir bu. Belki evli olma, bekar olma durumuna göre de değişebilir. Dolayısıyla eğer biz evli olma, bekar olma durumuna göre bu düşünceler değişir diye düşünüyorsak, o zaman buraya bağımsız bir değişken olarak medeni durumunuz evli, bekar şeklinde de bir soru ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Tavsiye ettiğimiz şey buradaki bağımsız değişkenleri 4, hadi maksimum 5 civarında tutmak, daha fazla tutmamak. Bütün işte böyle bazen bunlar 10-15 tane bazı anketlerde görüyoruz, sıralanıyor. Bunların her biri bu sorularla çapraz ilişkiye tabi tutulacağı için çok fazla iş çıkar. Dolayısıyla böyle bir şey gerek yok, ihtiyaç da yok. Temel bilgileri almamız bizim için yeterlidir. Genellikle bunlar alınır. Niye? Bunlara göre çünkü genellikle düşünceler ne yapar?
Değişir. İşte diyelim aylık gelir. Gelir düzeyine göre insanların fikirleri ne yapabilir? Değişebilir. Eğitim durumu çok etkiliyor. Yaş da tabii ki önemli bir faktör. Konuya göre mesela meslek koyabilirsiniz buraya. Mesela farklı meslek grupları nasıl düşünüyor gibi. Değil mi? Mesela şimdi seçimler yaklaşacak. İşte önceki seçimlerde verdiğiniz parti hangisiydi diye bir soru ekleyebilirsiniz burada bağımsız değişkenlere. Dolayısıyla bunlar ihtiyaca göre değişebilir ama genellikle bağımsız değişkenler olarak bu tür sorular karşımıza çıkar. En fazla da tabii ki cinsiyet, yaş, eğitim düzeyi ve gelir düzeyi soruları. Şimdi gelelim asıl hipotezimizi test ettiğimiz kısma. Şuradaki sorulara da biz bağımlı değişkenler diyoruz. Niye bunlar bağımsız da bunlar bağımlı? Çünkü şuraya da bağımlı diye yazayım. Şimdi bu sorularımız bağımlı değişken. Niye bağımlı bunlar? Asıl sorularımız bunlar halbuki. Çünkü mesela bağımlı değişken şu demek. Cinsiyete göre ne yapıyor? Değişiklik gösteriyor. Halbuki cinsiyet soruya göre değişiklik göstermiyordu. Erkek erkekti, kadın kadındı. Ama bu soru erkek olmaya veya kadın olmaya göre ne yapabilir? Farklılık gösterebilir. Şimdi buraya baktığımız zaman ben şöyle bir şey yaptım. Bakın şöyle altılı bir kutucuk oluşturdum buraya. Bunu şundan dolayı oluşturdum. Bir web sitesine giriyorsunuz. Şimdi tabii Trendyol'dan alışveriş yapıyorsunuz bilmem veya N11'den alışveriş yapıyorsunuz. Bizden işte ne kadar memnun kaldınız diye bir şey çıkıyor aşağıda. Yıldızlar var mesela. Veya siz bir ürünü alacağınız zaman orada 5 tane yıldız var mesela. Diyor ki 5 üzerinden 4,5 diyor mesela. Veya 4 yıldız. Sonra diyorsunuz ki ha bu çok beğenilmiş, ben de bu üründen alayım. Veya güvenilir buluyorsunuz kullanıcılar, değil mi? Öyle şeyler var şimdi. Bu da bunun gibi işte. Yani buna bakın soruyu şöyle sordum. Aşağıdaki düşüncelere katılma düzeyinizi işaretleyin diye sordum. Şimdi burada önemli bir nokta var. Soruları hazırlarken şu şekilde sorabilirsiniz. Bir, tutumun yönünü sorabilirsiniz. Iki, tutumun şiddetini sorabilirsiniz. Tutumun yönü ne demek? Bu dersi beğendin mi? Cevap şıkları evet, hayır olursa ne olur? Tutumun yönünü belirlemiş olursunuz. Yani olumlu mu, olumsuz mu? Bunu belirlemiş olursunuz. Bir de tutumun şiddeti var. Orada da bu dersi ne kadar beğendiniz? İşte o alışveriş sitesinden yaptığınız alışveriş gibi. Oraya 5 tane yıldız koydunuz. Hadi bakalım 1, 2, 3, 4, 5. İşte bakın burada aynısını yaptık. Hiç dedik, şuraya 0 dedik.
Yani şöyle yapabiliriz. Şunların içlerine şöyle biraz soluk, flu bir şekilde 0, 1, 2, 3, 4, 5 gibi rakamlar yazabiliriz. İşaretleyen buradaki ne yapar? Direkt rakamı işaretler. Yani ben bu soruya 2 verdim, 3 verdim, 4 verdim gibi. Şurada ne yapacak? Tabii bu biraz flu gibi düşünün. Ekonomik düzeyi yüksek ailelerde kadına şiddet azalır. Ben bu soruya mesela son derece katılıyorum. Şurada çok fazlayı işaretledim. Anketler böyle dolduruluyor. Bir sonraki soruda da katılma düzeyi. Bakın, tutumun yönü olsaydı evet hayır diyecektim. Ama şiddet olunca bakın çok fazla katıldığımı belirttim. Böylelikle bu konuya tamamen katıldığımı, bu düşünceye tamamen katıldığımı ifade etmiş oldum. Yani bu nerede işe yarar? Mesela işte hükümetin icraatlarını beğeniyor musunuz diye bir soru sorsak mesela. Şimdi evet hayır farklı bir şeydir. Yani %60 beğeniyorum, %40 beğenmiyorum farklı bir şeydir değil mi? Yani bir adamın hiç mi bir şeyini beğenmezsin? Değil mi? İlla ki bir şeyini beğenirsin. Dolayısıyla bunun bir yüzdesi olur. Hiç beğenmeyen hiç beğenmiyorum der. İşte %20 beğeniyorum diyen mesela biri işaretler. %40 beğeniyorum diyen 2'yi işaretler. Değil mi? İşte %50-60 gibi beğeniyorum diyen, orta düzey diyen işte 3'ü işaretler. İşte beğeniyorum diyen 4'ü işaretler. Çok beğeniyorum diyen de 5'i işaretler. Böylelikle tutumun şiddeti bize aslında karşımızdaki kişinin düşüncesi hakkında daha net bir bilgi verir. İşte biz bu tip ölçeklere Likert tipi ölçekler diyoruz. Bunu daha geniş bir şekilde konuşacağız. Şimdi şuraya baktığımız zaman anket sorularında o zaman 3 türlü ölçek karşımıza çıkıyor. Bakın şurada 3 türlü ölçek var. Bunlar nominal, ordinal ve scale şeklinde. Yani şuraya sınıflama ölçeği diyelim. Şurası sıralama ölçeği. Şurası da sayısal ölçek şeklinde tercüme edebiliriz.
Bunun alt boyutlarını ilerleyen derslerde konuşacağız. Şimdi buraya göre bakalım. Şimdi anketlerdeki soru tiplerimiz şu üç ölçek türüne göre hazırlanır. Nominal dediğimiz mesela evet hayırlı bir soru ne olur? Nominal olur. Bu nominal sorularda bizim istatistiki testleri yapma şansımız azalıyor. Çünkü bu bir sınıflama. Yani erkek kadın gibi. Yani siz mesela erkeğe bir, kadına iki gibi rakam veremezsiniz mesela. Dolayısıyla burada bazı testleri yapmamız zorlaşıyor nominal sorularda. Dolayısıyla biz genellikle ya sıralama ölçeği ya da sayısal ölçek şeklindeki ölçekleri tavsiye ediyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman mesela cinsiyet sorusu, cinsiyetiniz kadın erkek. Ne var burada? İki farklı sınıf var değil mi? Kadın ve erkek. Dolayısıyla bu soruda nasıl bir ölçek kullanılmış? Nominal sınıflama ölçeği kullanılmış. Eğitim durumunu sormuş. Bakın eğitim durumunda ne var? İlk öğretim en alt düzey, lise daha üstte, üniversite daha üstte. Öyleyse bu soruyu ne olarak düşünebiliriz? Sıralama ölçeği. Bir sıralama var, bir hiyerarşi var. O zaman ne oluyor? Ordinal sıralama ölçeği olmuş oluyor. Burada sayısal ifadeler olur. Ben şu eğitim düzeyini üçlü yaptım. Burada benim tavsiyem anketler hazırlanırken şuraları hep üçlü tasarlamak. Yani burada çok fazla sorabilirsiniz. İşte ilk öğretim öncesi, ilk öğretim terk, işte eskiden ilkokul vardı, ilkokul mezunu vesaire gibi. Bunlara gerek yok. İlk öğretime kadar olan herkesi alt işte kültürel düzey, alt eğitim düzeyi olarak kabul edebilirsiniz. İşte lise düzeyini de orta seviye kabul ederseniz, üniversiteyi de ne yaparsınız? Üst seviye kabul edersiniz. Yani buraya işte yüksek lisans, doktora falan yazmanın bir anlamı yoktur. Onları yazsanız bile daha sonra ne yapmak lazım? Böyle birleştirmek lazım programda bunun değerlendirmesini yaparken. Niye? Çünkü biz değerlendirmeyi yaparken şöyle deriz. İşte alt ekonomi, işte alt sosyokültürel düzeye sahip olan kişiler böyle düşünüyor. Orta seviyedekiler böyle düşünüyor, üsttekiler böyle düşünüyor diye. Yaş mesela böyle 25-30, 35-40, 45-50 gibi yaş aralıkları yapmak yerine genç, orta yaşlı ve yaşlı şeklinde yine üçlü bir grup yapmak her zaman nedir? Daha faydalıdır. Mesela buraya bakalım. Biz ne yazdık? Yaş kısmına 18-35 dedik. Yani gençler. 36-55 dedik. Orta yaşlılar.
56 ve üzeri yaşlılar. Ha, bir araştırmacı diyebilir ki ya Türkiye'de yaş ortalaması kadınlarda artık 80'in üstüne çıktı. 56 artık genç sayılır derse o da ne yapsın? Şurayı biraz daha artırsın. Mesela 55 yerine burayı 59 yapsın veya 60 yapsın. Burayı 61 ve üzeri desin mesela yaşlı olarak. Yani buradaki şeyler esnektir. Araştırmayı yapanın düşüncesine göre ama şöyle üçlü bir yapı gayet kullanışlı olur. Gençler, orta yaşlılar, yaşlılar. Veya işte biz bunu değerlendirirken ne diyeceğiz? İşte yaşlılık düzeyi arttıkça düşünceler şu şekilde değişiyor vesaire gibi değerlendirme yapmamıza imkan sağlayacaktır bu. Diğerine bakalım. Aylık gelir. Bunu da yine üçlü yaptım. Niye? İşte bir şöyle toplumsal olarak baktığımız zaman ne deriz? Bir fakirler, zenginler deriz. Bir de orta düzeyde olanlar deriz, değil mi? İşte buna göre tabii şimdi Türkiye'de ekonomik şartlar çok hızlı bir şekilde değişiyor. Hani geçen seneki bir anketteki yüksek gelir düzeyi olarak belirlenen bir rakam bu sene artık orta veya alt kaldı. Ben şöyle belirledim şimdi. Asgari ücret 5500 olduğuna göre hani diyelim işte ailenin ek bir geliri de vardır vesaire gibi. Yani 7500 TL'ye kadar olan kişiyi ne yaptım? Alt ekonomik düzeyi olarak düşündüm. 7501 ve 15.000 arasını orta düzey, 15.000 üzerinde üst olarak düşündüm ama 15.000 şu birkaç ay sonra ne olacak? O da orta kalacak. O zaman ne yapacak araştırmacı? 10.000'e kadar işte alt düzey, 10.000 20.000 arası orta, 20.000 üzerini üst düzey olarak belirleyecektir. Bu tamamen araştırmacının tercihine ve tabii ki mesela bir Anadolu şehriyle İstanbul'da bir olmaz. Diyelim ki yani şöyle 15 bin rakamlar İstanbul için artık çok düşük kalırken Anadolu'da biraz daha idare edebilecek rakamlardır bunlar. Çünkü kira durumları vesaire baktığınız zaman. Dolayısıyla araştırmacı bulunduğu yere göre de bunları ne yapabilir? Ayarlayabilir. Bunun belli bir yazılı kanunu yoktur. Pekala, şimdi bunu anladık. Peki bu neye uyuyor? Aylık gelir. Şuraya baktığımız zaman hangi ölçek türüne uyar?
Sayısal ölçek.
Mesela böyle verirsek eğer, böyle verirsek sıralama ölçeği şeklinde, yani alt, orta, üst. Ama şöyle de yapabilirdim. Aylık geliriniz dedim, nokta nokta koysaydım buraya. O da yazsaydı gelirini. İşte 10.000 lira yazdı mesela. O zaman ne olacaktı? Scale olacaktı. Direkt sayısal ölçek olacaktı. Ben burada üçlü grup yaptım dikkat ederseniz. Alt, orta, üst. Bu sıralama şeklinde oldu. Yani bir hiyerarşik düzen var. Ama eğer direkt rakamı isteseydim, Okulda bir araştırma yapıyorum. Boyunuz kaç santim desem buraya. Buraya yazınız desem ne olur? Yine scale olur. İşte boyunu yazdı buraya 1.70. Ne? Sayısal ölçek. Evet. Tabi bunun iki farklı grubu var. O da tabi sayının sıfırdan başlayıp başlamamasına göre değişiyor. İşte takvimler gibi vesaire. Onu ilerleyen derslerde konuşacağız. Ama SPSS programına baktığımız zaman sadece nominal, ordinal ve scale şeklinde ölçekleri görüyoruz. Şuraya geldiğimiz zaman ise şurada kullandığımız tutumun şiddetini ölçen şekil. Yani şöyle, tabi bunun üçlüsü, beşlisi, yedilisi gibi farklı şekilleri de var. Veya bir otele gidiyorsunuz. Hizmetimizden ne kadar memnun kaldınız diye size bir anket gönderiyor. Orada işte temizliğimiz, işte yemeklerimizin kalitesi vesaire diye orada yukarıda 1'den 10'a kadar seçenek var. İşte 10 üzerinden puanlama yapıyorsunuz mesela. Böyle de yapılabilir. Bunlar tercih meseleleri. En fazla kullanılanlar böyle beşli Likert kullanılıyor. Ben altılı böyle yapıyorum. Bir de buraya hiç diye ekliyorum. Çünkü niye? Eğer bu düşünceye hiç katılmıyorsa onu da bilelim diye. Bazı ölçeklerde bu olmuyor. Tabii ben böyle sayısal veriyorum ki anketi işaretleyen kişi daha net anlayabilsin diye. Buraya farklı şekillerde katılma düzeyini belirten ifadeler de kullanılıyor. Mesela şöyle oluyor. Hiç katılmıyorum, katılmıyorum, kararsızım şeklinde de var bu. Buna bir ünlem işareti koyuyorum. Bir uyarı yapmak istiyorum. Bu tür ölçeklere Likert ölçeği deniliyor. Şuraya yazalım Likert diye. Şimdi bu Likert tipi ölçeklerde yapılan en büyük hata tutumun şiddetini ifade etmeyen ifadelerin kullanılması. Bunu aşmak üzere bazıları işte ne katılıyorum ne katılmıyorum gibi ifadeler kullanıyor. Bu biraz bizim Türkçedeki problemden kaynaklanıyor. Yani şöyle yapılıyor. Onu şuraya yazayım. Çünkü o tarafta yer kalmadı. Mesela hiç katılmıyorum diye başlıyor mesela. Şıklar. Hiç katılmıyorum. Katılmıyorum. Şurada kararsızım şeklinde bir şey geliyor. Sonra katılıyorum. Ve bir de tamamen katılıyorum şeklinde.
Evet. Bu şekilde bir Likert tipi ölçek, yani beşli Likertlerde şurada diyelim ki şu hiç olan yok. Çok az diye benim yazdığım kısım hiç katılmıyorum, katılmıyorum. Şimdi buradaki problem şu arkadaşlar. Şurada kararsızım. Şurayı yanlış yazmışım. Kararsızım ifadesini birisine siz anket doldururken verdiğiniz zaman ne yapıyor biliyor musunuz? Konu hakkında fikri yoksa bunu işaretliyor. Halbuki burada dikkat ederseniz burada tutumun şiddeti sıfırdan en yükseğe doğru yükseliyor. Siz kararsızım da ne yapmış oluyorsunuz? Fikrin yoksa bunu işaretle gibi bir seçenek sunuyorsunuz kişiye. O da bunu bu manada işaretleyebiliyor. Bundan dolayı ne diyoruz? Likert tipi bir ölçekte kesinlikle bu şekilde bir ifade yer almamalı. İnternette açsanız çok sayıda bulursunuz ama kesinlikle yer almamalı. Kararsızım demek bir kararsızlık ifade edebilir. Halbuki bu kararsızlık şuraya baktığımız zaman neyi ifade ediyor? Ortayı. Yani ne mesela işte destek, şunu destekliyor musunuz? Ne destekliyorum, ne desteklemiyorum. Tam ortadayım. Orta düzeyi belirtiyor bu. Halbuki kararsızlık sanki o ortada kalmayı değil de soruya ne cevap vereceğim konusunda kararsızım gibi bir mana ifade edebiliyor. İşte ben bu tür bir şey kullanmak yerine böyle sayısal bir şey kullanmayı tavsiye ediyorum. Niye? Bunu dolduran kişi bunun bir hani katılma düzeyini ifade eden 1, 2, 3, 4, 5 gibi, değil mi? Yani şuraya yıldız koysanız bile olur. Ne kadar memnun kaldınız? 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız, 5 yıldız işaretlesin üstünü mesela. Çok daha basit anlaşılabilir şekilde anketleri yapmak önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim şu soruları bir daha okuyalım. Şu hipoteze bir daha bakalım. Neydi hipotez? Kadına şiddet, sosyoekonomik ve sosyokültürel şartların belirlediği bir olgudur. Şimdi bakalım. Ekonomik düzeyle ilgili. Şimdi ne dedik? Anketleri hazırlarken böyle internete gireyim, bir anket bulayım, oradan sorulara işte bakayım hangisi güzelse alayım, sorayım şeklinde değil de dedik ki önce bir konuyu araştırmacı araştıracağı zaman konuyu belirler. Kadına şiddet diye bir konu belirledim ben. Sonra neyi araştıracak bununla ilgili hipotezini belirler. Yazdık, kadına şiddet sosyoekonomik ve sosyokültürel şartların belirlediği bir olgudur dedik. Şimdi o zaman bu hipotezi buradaki iddiayı hangi sorularla test edebilirim sorusunu kendime soruyorum. Hemen diyorum ki sosyoekonomik şartların belirlediği bir olgudur iddiası için sosyoekonomik şartlarla ilgili sorular sorayım. Soruyorum. Bir, ekonomik düzeyi yüksek, bak ekonomik düzeyi, sosyoekonomik şart. Ekonomik düzeyi yüksek ailelerde kadına şiddet azalır dedik. Şimdi bunu işaretleyen, şurada soruyu ne dedik? Bakın ben böyle Bir şey hazırladım. Bütün soruları böyle yapıp karşısına kişiler işaretlesin diye. Aşağıdaki düşüncelere katılma düzeyinizi işaretleyiniz. Şimdi ekonomik düzeyi yüksek ailelerde kadına şiddet azalır. Burada 5 nolu kutucuk işaretlenmiş. Yine sosyoekonomik düzeyle ilgili soru. Çalışan kadınlar daha az şiddete uğrar. Yani kadının çalışması bir taraftan da yıpranmasına neden oluyor diye düşünüyorum mesela. Orta diyorum buna. Bakın burayı işaretliyorum mesela. Diğer soruyu işaret bakalım. Ekonomik krizler kadına şiddeti artırır. Evet, hele hele bizim gibi toplumlarda diyorum mesela. Bunu da yine 5 diye işaretledim. Şimdi ne oldu? Burada da daha başka sorularım da olabilirdi. Örnek olarak ben 3 tane hazırladım. Bunu yapan araştırmacı 10 tane, 15 tane de bu şekilde soru ne yapabilir? Sorabilir. Sonra diyorum ki sosyo-kültürel şartlar. İşte sosyo-kültürel ne demek? Eğitim düzeyiyle ilgili, kültürel düzeyle ilgili sorular sorayım diyorum. Şimdi buraya yazdım. Eğitim düzeyi yüksek ailelerde kadına şiddet azalır. Bu düşünceye katılma düzeyi. Evet, eğitim düzeyi ailelerde kadına şiddet daha azdır diye burayı işaretledim. Sonra yine sosyo-kültürel düzeyle ilgili eğitim düzeyi yüksek kadınlarda kadınlar daha az şiddete uğrar. Yani mesela üniversite mezunu kadınlar, işte lise mezunu, ilk öğretim mezunu kadınlara göre sonuçta daha bilgililer vesaire, haklarını daha çok savunabiliyorlar. Bunu da diyelim hadi 5 diye işaretledim yine. Tabii katılan kişinin düşüncesine göre bu değişebilir. Eğitim düzeyi düşük toplumlarda kadına şiddet fazladır. Evet, bunu da yine şöyle 4 diye işaretleyelim, bir değişiklik olsun. Şimdi bu şekilde aşağıda sorular böyle ne yapacak? Devam edecek. Anket formumuzda da bu şekilde kutucuklar aşağıya kadar devam edecek. Kaç tane soru olmalı? Yaklaşık olarak bir anket formunda 30 civarında soru olması yeterlidir. Eğer bir ölçek hazırlayacaksanız 30'dan aşağıya da düşmemek lazım. 30 civarı, fazlası da ne yapar? Can sıkar. 30 civarında soru, yani bağımsız değişkenler hariç 30 civarında soru bana göre ideal bir anket formudur. Fazlasını da zaten verdiğiniz kişi ne yapmaz? Doldurmaz. Yarısını doldurduktan sonra da sallamaya başlar. Dolayısıyla şöyle arkalı önlü iki sayfada hipotezinizi test edebileceğiniz, gereksiz soruların olmadığı, işinize yarayacak soruların yer aldığı bir anket formu en ideal anket formudur arkadaşlar. Evet, şimdi bu anket formunun uygulanmasını SPSS programı üzerinde ilerleyen derslerde inceleyeceğiz.